Bugüne kadar gördüğünüz bütün oyuncu mouse'larını unutun. Şu anda elimde Rampage'in HYALO M1 adlı oyuncu mouse'u bulunuyor. Bu videoda bu mouse'u detaylı bir şekilde inceliyoruz. Kutu açılım videosunu siz hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Ardından videomuza devam edelim. Rampage HYALO M1 adlı bu oyuncu mouse'una yaklaşık olarak 920-930 lira gibi bir fiyata rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Kanalı takip edenler biliyordur, bu zamana kadar Rampage'e ait birçok oyuncu mouse'u inceledik ancak bu oyuncu mouse'undan biraz daha fazla bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bu mouse'u öne çıkaran çok önemli bir özellik bulunuyor. Rampage HYALO M1'i satın aldığınız zaman kutusunun içerisinden toplamda 3 adet kapakla beraber geliyor. Bu 3 kapağı da rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Yani kısacası bu mouse'un tasarımını değiştirebildiğinizi söyleyebilirim. Tasarımı değiştirince ne oluyor? Arkadaşlar hem görsel amaçlı hem de kullanışlılık amaçlı çok şey kattığını söyleyebilirim. Diyelim ki küçük bir ele sahipsiniz ve büyük bir mouse kullanmak istemiyorsunuz. Hem tuşlara erişim açısından hem de genel ergonomi açısından küçük eli bir kullanıcının büyük bir mouse kullanması pek de rahat olmuyor. Bu durum büyük elli kullanıcılar için de geçerli. Yani büyük elli bir kullanıcı küçük bir mouse kullandığı zaman kesinlikle rahat olmuyor. Özellikle de uzun süre oyun oynadığınız zaman mouse'un boyutunun farkını rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Önümdeki bu mouse'da toplam 3 adet kapak bulunuyor. Bu 3 adet kapağı da rahatlıkla herhangi bir zorluğu olmadan elinizin büyüklüğünü elinizin şekline göre değiştirebiliyorsunuz. Hemen bunu göstereyim, ardından diğer teknik detaylardan devam edelim. Şu anda en küçük kapak takılı ve bütün kapaklar görmüş olduğunuz gibi yarı saydam bir şekilde tasarlanmış. Yani herhangi bir renge boyanmamış. Saydam olması güzel. İçerideki RGB ışıklar da bu saydamlık sayesinde çok net bir şekilde gözükebiliyor. Hatta içerideki bütün detayları görebiliyorsunuz. Mouse'un üst kısmında şöyle güzel bir tuşumuz bulunuyor. Bu tuşu dilerseniz uygulaması üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani isterseniz makro atayabiliyorsunuz, isterseniz DPI yükseltme veya alçaltma tuşu olarak değiştirebiliyorsunuz. Ve tırtıklı bir tekerlekle beraber geliyor ki kaydırma yaparken parmağınız üstünde kaymasın. Klik butonlarının bulunduğu bölümde mat siyah bir malzemeyle donatılmış. Yaklaşık olarak 2-3 aydır bu mouse'u kullanıyorum. Bir türlü videosunu çekme imkanım olmadı. Bu videoda uzun dönem testlerinden, detaylarından da bahsetmiş olacağım. Herhangi bir solma yapmadı. Yani 2-3 ay boyunca çok ciddi yoğun kullandım. Bir günümün ortalama 5-10 saati mouse'u kullanmayla geçti. Yani bilgisayarla geçti. En ufak renklerde bir solma oluşmadı. Sol tarafında 2 adet tuş görebiliyoruz. Bunları da yine değiştirebiliyorsunuz. Tıklama hissiyatları da normal bir mouse'la aynı. Çok aman aman bir tıklama hissiyatı farkının veya ses farkının olduğunu söyleyemem. Sağ tarafında herhangi bir buton vesaire bulunmuyor. Mouse'un alt tarafında 2 adet şöyle ışığa doğru tutarsak daha net belli olur. Petler bulunuyor. Ne kadar uzun süre kullandığımda petlerdeki çiziklerden anlayabilirsiniz. Petlerin kayganlığı güzel. Zemin seçmiyor. Her zeminde gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani ahşap zeminde de kullandım, mousepad'de de kullandım. Herhangi bir problem olmuyor. Sensör de rahatlıkla okuyabiliyor. İlla uygulamasına ihtiyaç olmasın diye altında bir de böyle Işık tuşu bulunuyor. Buna basaraktan ışıkların modlarını değiştirebiliyorsunuz. İnternetteki verilere göre 180 santim uzunluğa sahip bir örgü kabloyla beraber geliyor. Ancak böyle örgü kablolara çok fazla alışık değiliz. Çok hafif, çok fazla şekil alabilen kaliteli bir örgü kablo. Sert bir yapısı yok. Çok yumuşak, farklı bir örgü kablo olduğundan bahsedebilirim. Hatta ne kadar şekil aldığını kanıtlayabilmek için şöyle bir göstereyim. Baya böyle bez gibi kıvırabiliyorsunuz. Çok acayip bir kablo dizaynı kullanılmış. Ve aynı zamanda kablosunda bir de sabitleme aparatı bulunuyor. Kablosunu kısaltmak istediğiniz zaman bu plastik parça sayesinde rahatlıkla kabloyu kısaltabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Şu anda incelemiş olduğumuz Rampage Hyalo M1 adlı mouse'da PixArt PAW3327 optik sensörü kullanılıyor. 12.000 DPI bir hassasiyetimiz bulunuyor. Tabii ki de bunu yazılım üzerinden veya üzerindeki tuş üzerinden değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz değere yükseltip düşürebiliyorsunuz. Mouse'daki switchlerde 10 milyon bir tıklama ömrü bulunuyor. 10 milyon şu anki süreçte bir oyuncu mouse'u için yeterli bir miktar. PixArt 3327 adlı optik sensörümüzün tarama hızı 220 IPS, raporlama hızı da 1000 Hz. Yani 1000 Hz bir mouse'dan bahsediyoruz. Zaten tamamıyla bir oyun odaklı oyuncu mouse'u diyebiliriz. 93 gramda bir ağırlığımız bulunuyor. Switchlerimizde Huano Switch, Rampage'den alışık olduğumuz üzere birçok zaten mouse'unda, birçok oyuncu mouse'unda biz Huano Switch görüyoruz. Gayet başarılı bir switch türü. Şu ana kadar kullandığım mouse'larda Huano Switch kaynaklı hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet uzun ömürlü bir switch yapısı olduğundan bahsedebilirim. İlk kapağımız bu şekilde. Mouse'un boyutunu oldukça küçültüyor. Mesela benim elimin boyutu şu şekilde göstereyim. Bir kıyaslama yapmak gerekirse mouse'u kullanmaya başladığım zaman mouse tamamıyla yok oluyor avucumun içinde. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu en küçük kapağı. Bu değiştirmek için herhangi bir aparata falan hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Yapmanız gereken tek şey bir parmağınızı buraya yaslayıp alttaki kapaktan kendinize doğru ittirmek. İttirdikten sonra yuvasından atıyor ve bu şekilde çıkıyor. Bu arada şu detay da çok önemli. Soldaki tuşlar kapağa monte bir şekilde geliyor. Yani siz buradaki tuşları kullanmamış oluyorsunuz. Üstü yıpranmıyor. Mouse'un kendisi yıpranmıyor. Sadece kapağı yıpranıyor. İkinci kapağımız tabii ki de daha büyük. Şöyle bir yan yana kıyasladığımız zaman bir tık daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Kendisine ait harici bir pet bulunuyor. Küçüğünde bulunmuyordu. İnternet üzerinden herhangi bir bilgi alamadım ama bu kapak benim kendi tespitlerime göre her iki elle kullanmada uygun olan kapak. Hem sol eliniz hem de sağ eliniz bu kapağı rahatlıkla kavrayabiliyor. Bu da ne yapıyor? Mouse'un iki elle kullanılma imkanını sağlıyor. Normalde oyuncuların %90'ı %80'i sağ elle oynar. Ancak %10'luk %20'lik bir kesimde sol elle oynuyordur. Mouse'u sol elle kullanıyordur. Veya gündelik kullanımda da sol eli kullanıyordur mouse'da. Bu kapak sayesinde hem sağ elinizle hem de sol elinizle mouse'u kullanabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu mouse sadece sağ el için değil, sol el için de tasarlandığını belirtebilirim. Her iki elinde kullanımına fazlasıyla uygun. Bu şekilde boyutu da tam benim elime göre oluyor. Avucumu rahatlıkla, avucumun içini daha doğrusu rahatlıkla doldurabiliyor. Tuşlara erişimi de şöyle görüyorsunuz gayet kolay. Benim en çok sevdiğim ve kullandığım kapağa gelebiliriz. Bunda da yine dahili bir pet bulunuyor. Alt kısmında boydan boya. Bu da saydam ancak bunun avantajı arkadaşlar, Buradaki parçalar sayesinde avucunuzu böyle tam kaplıyor. Parmaklarınızı destekliyor. Eliniz avucunuz masaya sürtmüyor. Bu parça elinizi destekliyor. Mouse'u kullanırken burası, yani avucunuzun içi masaya sürtmüyor. Bu çok güzel bir detay. Takarken de bu arada çok güzel sesler çıkıyor. Onu da beraber bir dinleyelim. Evet, şu anda taktık ve görüntüsü bu şekilde. Birazdan ışıklarına zaten bakacağız. Klik seslerini bir dinleyelim. Klik sesleri normal. Ne çok yüksek sesli ne de çok düşük sesli. Kliklerin de çok yumuşak olduğunu söyleyemem. Normal mouse'lara göre bir tık daha baskı uygulamanız gerekiyor basabilmek için. Mouse'un makro sürücüsünü indirebilmek için Google'a Rampage Hyalo M1 yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra birçok sitede bağlantısı gözüküyor. Sizin burada girmeniz gereken yer Segment'in destek sitesi, yani desteksegment.com olarak geçen yer. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan sürücüler bölümü dediğiniz zaman da altta gördüğünüz gibi makro sürücü olarak geçiyor. 3.55 MB'lık bir boyutu var. İndiriyorsunuz ve bu kadar. Daha fazla bir işlemi yok. Kurduktan sonra direkt kullanabiliyorsunuz. Yazılımı açtığımız zaman sol tarafta profiller karşımıza çıkıyor. Profiller üzerinden herhangi bir profil yaratabiliyorsunuz. Profillerin ismini değiştirebiliyorsunuz. Yani diyelim ki kardeşiniz ve kendiniz olarak iki tane profil yarattınız. Hem kardeşiniz oynuyor hem kendiniz oynuyorsunuz. Kardeşiniz geçtiği zaman kendi ismini koyuyor. Siz kendinize, o da kendine göre bir profil oluşturuyor. Ayarlarınız karışmadan, ışıktır, makrodur, hiçbir şey karışmadan profiller arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ben önceden edit ve oyun olarak kullanıyordum. Video editi yaparken değiştiriyordum, oyun oynarken değiştiriyordum. O şekilde bir özellik sunulması güzel. Dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz bu kısmı. Tuşlar kısmına geliyoruz. Burada mesela ne var? DPI tuşu var. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. Burada birçok seçenek çıkıyor karşınıza. İstediğiniz gibi istediğiniz fonksiyonu atayabiliyorsunuz. Herhangi bir tuşa, yani sadece buna değil. Mesela sol kliğe bile istediğiniz fonksiyonu atayabiliyorsunuz. Bütün tuşların fonksiyonunu değiştirebiliyorsunuz. Hatta az önce göstermiş olduğum ışık tuşunun bile fonksiyonunu değiştirebiliyorsunuz. Performans kısmına geldiğimiz zaman minimum 200 DPI, maksimumda 12.000 DPI'ye yükseltebiliyorsunuz. Polling rate kısmından da minimum 125 Hz, maksimumda 1000 Hz'e kadar mouse'umuzu yükseltebiliyoruz. Mouse'un hareket hassasiyetini 1 ila 11 arasında değiştirebiliyorken aynı zamanda scroll tuşunun da hassasiyetini buradan değiştirebiliyorsunuz. Tuş tepkime süresinde 100 milisaniye veya 1 milisaniye olarak değiştirebiliyorsunuz. Light kısmına geldiğimiz zaman light kısmı bizi dolu dolu karşılıyor. Neden? Çünkü burada 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane mod karşılıyor bizleri. Kapatma modu hariç. Bütün modları değiştirebiliyorsunuz bu arada. Mesela standart modu var. Standart moddaki renkler değişiyor. Slide modu var. Slide modundaki her şeyi değiştirebiliyorsunuz falan. Birçok şey var. Buna birazdan geleceğim. Şu an gelmeyeceğim. Makro için de buraya geliyorsunuz. Makro ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi beraber ışık modlarına bakalım. İlk modumuz standart renk geçiş modu. Hatta şu kapağı çıkarırsam daha net gösterebilirim. Çünkü blurlu olduğu için rengi biraz kapatıyor. RGB şerit hem şuradan itibaren bulunuyor.
Hem arka kısımda hem de scroll tuşunda bulunuyor. İlk modumuz bu standart mod. Seçtiğiniz renkler arasında geçişler yapıyor. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. İkinci modumuz nefes alma modu. Bunda da yine belirli renkler seçiyorsunuz. O renkler arasında yanıp sönme efektiyle geçişler sağlıyor. Bu da neon modu. Neon modu en sevdiğim modlardan bir tanesi. Çok güzel bir şekilde geçişleri sağlayabiliyor. Siz de görüyorsunuz. Tabii ki bunlar hani oyun oynarken falan karanlıkta göz yorabilecek modlar. Ben genelde oyun oynarken standart modda kırmızıya alıp kullanıyorum bu arada. Wave modu da bildiğimiz klasik RGB geçiş modu. Bütün renkler arasında böyle tatlı tatlı geçiyor. Gayet güzel bir mod olduğundan bahsedebilirim. Hızını, parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Beşinci modumuz tuş tepkimesi modu. Türkçesi tabii ki de. Ancak bir şey değiştiğini söyleyemem. Yani hani tuşlara basınca renkler değişiyor deseniz değişmiyor. Garip bir mod. Çözemedim ben doğrusu. Altıncı modumuz Trailing modu. Trailing modunda da çeşitli renkler seçiyorsunuz. O renkler arasında böyle dolana dolana geçişler yapıyor. Bu arada RGB LED'lerin renk doygunluğu ve netliği çok iyi. Yani parlaklığı çok iyi. Onu net bir şekilde belirtebilirim. Drag back and forth modu var. Bu modda da böyle yani çözemedim. Yapıyor bir şeyler. Slide modu var. Slide modunda da ne yapıyor? Renkler sabit kalıyor şöyle. Yine ekrandan renkleri seçiyorsunuz. Hangi renkler sabit kalsın? Ona göre o renkler sabit kalıyor. Yoyo modunda da birçok şeyi yine ayarlayabiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Son iki modumuzdan Marbles modundan bahsedelim. Marbles modu da bu şekilde. Hızını ve parlaklığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Flying Star modu, bu da yine hemen hemen Neon moduyla aynı diyebilirim. Çok da bir fark olduğunu söyleyemem. Son detaylardan da bahsedelim. Videomuzu bitirelim. Elimdeki Rampage Hyalo M1 adlı mouse tamamıyla e-spor ve oyun odaklı bir mouse. Sadece oyun özelinde de demeyelim. Edit olsun, ofis olsun birçok yine işinizde kullanabileceğiniz bir mouse. Her türlü detayını dilediğiniz gibi özelleştirebileceğiniz bir mouse. Ancak ana amacı oyun olduğu için ben birkaç oyundan bahsedeyim. Bu mouse'la birlikte Fortnite, Apex Legends, Ready or Not, Squad, LoL gibi birçok oyun oynadım. Yani şu zamana kadar 20'den fazla sabit oyun oynadım. Oynadığım hiçbir oyunda bana eksiklik hissettirmedi. Gerek switchleri olsun, gerek ergonomisi olsun, sensörü olsun. En çok da beni sensörü mutlu etti. Bu zamana kadar en ufak bir şekilde bir atlama problemi, düşük hertz problemi, kaymama problemi gibi hiçbir sorun bana yaşatmadı. Uzun dönem kullanımından bahsediyorum. Bugüne kadar tek bir sorun bile bana yaşatmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. İyi bir mouse'a ihtiyaç duyan oyunlarda işinizi fazlasıyla görebilecek yüksek performansa sahip bir mouse'dan bahsediyorum. Yani dediğim gibi ben profesyonel düzeyde olsun, amatör düzeyde olsun birçok oyunda fazlasıyla memnun kaldım. Fiyatı şu anda 1000 liraya yakın olabilir ancak aldıktan sonra ben 3-4 yıl boyunca rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle kapakların değişmesinden kaynaklı yıpranma payı çok fazla olmayacaktır. Fiyat hariç diğer her noktada harika bir ürün olduğundan bahsedebilirim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.